Merhaba. Bugün yine ilginç bir metinle karşınızdayız. Kalbin Zümrüt Tepelerinden Takvâ, Şeref ve Değer Kaynağı bölümüne derinlemesine bakacağız.
Evet.
Amacımız takvâ nedir, neden bu kadar önemli, neden bir şeref kaynağı, bunu anlamaya çalışmak.
Hı hı.
Peki, hemen başlayalım isterseniz. Nedir bu takvâ tam olarak? Metin kelimenin kökeniyle başlıyor. Vikaye diyor. Yani korunma, sakınma. Sanki ilk başta kendini korumak gibi duruyor.
Evet, kelime anlamı o yönde, doğru. Ama şer'i terim olarak, yani dini bir kavram olarak metnin de altını çizdiği gibi çok daha derin bir manası var.
Nasıl yani?
Şöyle, Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçınarak onun azabından korunma çabası. Hatta ilginçtir, metin bazen korku kelimesinin takva yerine, takvanın da korku yerine kullanılabildiğine işaret ediyor.
Anladım. Demek ki sadece bir korku değil ya da sadece kurallara uymak değil, daha geniş bir çerçevesi var anlaşılan. Metin nasıl açıyor bunu?
Kesinlikle çok daha geniş. Yani şeriat prensiplerine böyle titizlikle uymak, fıtrat kanunları dediğimiz evrenin işleyişindeki o ilahi yasalara saygı duymak, cehenneme götüren yollardan kaçınıp cennete yönelik eylemlere yönelmek, hatta daha da ileri gidiyor, kalbi gizli şirkten arındırmak.
Hı hı. Gizli şirkten.
Evet, yani Allah'a ortak koşmanın o gizli ince biçimlerinden ve hatta düşünce ve yaşam tarzında başkalarını körü körüne taklit etmekten sakınmak, bütün bunlar takva kapsamına giriyor metne göre.
Vay canına, bayağı kapsamlıymış. Bu kadar kapsamlı olunca önemi de herhalde çok büyüktür.
Tam da bu noktada metin takvanın insan için tek şeref ve değer kaynağı olduğunu söylüyor. Çok iddialı bir ifade aslında.
Tek kaynak.
Evet ve bunu Hucurat suresindeki o meşhur ayetle destekliyor. İnne ekremekum indallahi atkakum. Yani diyor ki sizin Allah katında en şerefliniz, en değerliniz takvada en ileri olanınızdır. Değer ölçüsü tamamen bu.
Yani dışsal değil, tamamen içsel bir durum, Allah'la olan ilişkiye bağlı bir değer.
Aynen öyle.
Metin bunu bu dünyayla ahireti birleştiren sihirli bir kelime gibi tanımlıyor, değil mi? Kur'an'ın da kapılarını özellikle müttakilere yani takva sahiplerine açtığını söylüyor.
Hı hı. Bakara suresinin hemen başında belirtildiği gibi onlara yol gösteriyor ve ayetlerin sonunda sık sık لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ yani umulur ki takvaya erinirsiniz ifadesiyle insanları bu hedefe yönlendiriyor.
Peki güzel ama nasıl ulaşılır bu takva haline? Metin yol gösteriyor mu bu konuda?
Tabii temel adımlardan bahsediyor. Birincisi büyük günahlardan yani kebairden ve fuhşiyattan yani çirkin işlerden kaçınmak.
Tamam.
İkincisi de imanla birlikte salih amel işlemek. Yani İyi ve doğru işler yapmak. Bunlar temel direkler.
Ama sanırım iş burada bitmiyor. Metnin özellikle küçük günahlar, tilemem dediği şeyler ve bir de şüpheli konulara yaklaşımı çok dikkat çekici geldi bana.
Evet, orası işin inceliği aslında. Bir hadis aktarıyor metin. Kul, sakıncalı şeylere düşme endişesiyle bir kısım sakıncası olmayan şeyleri de terk etmedikçe, gerçek müttakilerden, yani tam takva sahiplerinden olamaz diyor.
Yani şüpheli olandan bile kaçınmak gerekiyor.
Aynen. Bu da bizi o meşhur helal haram hadisine götürüyor. Hani helal bellidir, haram bellidir ama ikisi arasında şüpheli şeyler vardır ya.
Evet.
İşte o şüpheli alanlardan kaçınmak, kişinin hem dinini hem de onurunu koruması için kilit önemde görülüyor. Tam takva, yani takvayı tam, bu gri alanlardan ve küçük günahlardan bile sakınmakla elde ediliyor diyor metin.
Bu da ciddi bir farkındalık ve bilgi gerektiriyor o zaman.
Kesinlikle metin de bunu vurguluyor. Bu hassasiyet, bilgi yani ilim ve sağlam bir vicdan kültürü gerektiriyor. Öyle rastgele olacak bir şey değil. Bu da bizi Fatır suresindeki o ayete bağlıyor. Kulları içinde Allah'tan hakkıyla ancak alimler korkar. Yani bilgiyle Allah'a karşı duyulan o derin saygı, o haşyet arasında doğrudan bir ilişki var.
Peki takvanın boyutları neler? Yani hangi alanlarda kendini gösteriyor? Metin sıralıyor mu bunları?
Evet, epey bir boyut sıralıyor. Birkaç tanesini özetleyeyim isterseniz. Mesela Allah'tan başka her şeyden, yani masivaullah'tan yüz çevirmek, dinin hükümlerine tam teslim olmak, olayları yorumlarken aşırı uçlardan, yani ne tamamen sebeplere bağlayıp kaderciliğe düşmekten, cebr, ne de Allah'ın iradesini yok saymaktan itizal kaçınmak.
Dengeli olmak yani.
Aynen, nefsin isteklerine karşı sürekli tetikte olmak, her nimeti Allah'tan bilip kendine pay çıkarmamak, yani bir nevi tevazu.
Evet.
Kendini kimseden üstün görmemek, tek gayenin Allah'ın rızası olması, Peygamber Efendimiz'e kayıtsız şartsız uymak, yaratılıştaki ayetleri, yani kainattaki işaretleri tefekkür edip manevi hayatı canlı tutmak ve ölümü düşünmeyi bir hayat prensibi haline getirmek. Liste uzayıp gidiyor aslında.
Gerçekten hayatın her anını ve yönünü kuşatan bir kavram bu takva. Metindeki benzetmeler de çok güçlü. Paha biçilmez bir hazine, bütün hayır kapılarını açan sırlı bir anahtar, cennete uçuran bir burak gibi.
Evet, çok güçlü ifadeler var. Kur'an'da 150 defa geçmesi de zaten başlı başına önemini gösteriyor.
Alıntılanan o Gülşeni Tevhid şiiri de çok güzel özetliyor aslında. Takva varsa iki cihanda mutluluk var, yoksa varlığın kendisi bir ayıp, kişi manen ölü gibidir diyor.
Yani takva, insanı aşağıların aşağısına düşmekten koruyup en yücelere çıkaran bir yol.
Aynen öyle. Onu bulmak, bütün hayırların ve bereketlerin kaynağını bulmak gibi görülüyor metinde.
O zaman özetlersek, bu metin bize takvayı sadece kurallara mekanik bir şekilde uymak olarak değil, derin bir bilgi, sürekli bir içsel uyanıklık, tevazu ve durmaksızın Allah'a yakınlaşma çabasını içeren çok katmanlı bir ruh hali ve en yüce değer ölçüsü olarak sunuyor.
Çok doğru. Metin son olarak takvayı cennetteki Kevser pınarına, takva sahibini de o pınara ulaşmış mutlu kişiye benzetiyor. Ama şunu da ekliyor, bu mertebeye ulaşanlar azdır diyor. Ve takva ehlinin yüceliğini vurgulayan bir beyitle bitiriyor. Hak Teâlâ katında ulunuz takva ehlidir müttakinin makamı cennet, içtiği Kevser olur.
Bilgiye, yani ilme ve derin bir içsel farkındalığa, yani vicdana bağlıyor. Kişinin inancı ne olursa olsun, günümüz dünyasında bilgiyi artırmak ve öz farkındalığı geliştirmek acaba daha ilkel, daha anlamlı bir yaşam sürmemize nasıl yardımcı olabilir? Düşünmeye değer bir soru sanırım.